Pentax geriden kestirme burada. Alım burada. beş. beşte alım var arkadaşlar. beş, bir, iki, üç, dört, beş. beşte alım var. Geriden kestirme dokuzda. Geriden kestirme. Dosya açma, dosya oluşturma burada. yedide. sekizde aplikasyon. Aplikasyon. Harita aplikasyonu, yaya aplikasyonu vesaire hepsi burada. sekizde. birde de diğer programlar. Dosya ismi komşu iki nokta ölçülmüş.